Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir pes iki bin yirmi bir mobile top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Özür dilerim, bomba gibi yepyeni bir pes mobil top açılımına sizlerleyim. Daha fazla pes mobile top açılımları için Hasan abiyle pes maçları için falan mobilde süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Ümidi Tepki kanalımıza abone olun. Çok güzel, çok eğlenceli videolar geliyor. Yine çarşamba günlerde oraya çok güzel eğlence videoları geliyor gençler. Bayağıdır pes Mobil'de top açmıyorduk. Ben de sizlerle pes Mobil'de top açalım dedim gençler. Acayip çok topumuz birikmiş. Bakın siyah toplarımız, altın toplarımız, Davies, Ronaldo'lar, Rashford'lar, efsane toplar birikmiş. Hadi hemen bakalım, başlayalım şöyle. Sağdan sola doğru gidelim. Evet, ilk önce siyah topumuzu gönderdik. Kim geliyor? İtalya'ya gidiyoruz. Kim bu? Zlatan İbrahimovic. İlk siyah topumuz Zlatan İbrahimovic oldu gençler. Şimdi bir şuradan bedava Alphonso Davies'imizi alalım. Haydi bakalım. Oyunun en iyi sol beklerinden biri gençler, Bayern Münih'ten. Hoş geldin Ümidi ailesine Alphonso Davies. Mi araba mı lan o? Evet gençler, Alphonso Davies geldi. Hoş geldi. Görmüş olduğunuz gibi tam bir makina seksen dokuz. Sonra gençler bir siyah top daha açalım. Haydi bakalım. Bir siyah top daha gönder diyoruz. Hocam yok mu bir Mbappe'miz, Ronaldo'muz, Neymar'ımız? İtalya'ya gittik. Haydi bir Ronaldo. Gençler Inter olması lazım. on numara Martinez mi? Martinez. Martinez'i de aldık. Şimdi gençler o zaman oyunun gelmiş geçmiş en yaşlı futbolcusu geliyor. Legend geliyor. Hazır mıyız? İşte karşınızda oyunun en yaşlı futbolcusu. Legend, beyaz saçlı dede Miura. Dedemi getirmişler la. Evet, sırada Rashford'ımız var. Rashford'ımızı da alalım. Hediye Rashford Ümidi ailesine, yardır oğlum. Hop güm. Marcus Rashford geliyordu.
Hoş geldin Rashford diyoruz gençler. O da seksen dokuzla tam bir makine. Şimdi bir tane kırmızı efsane çıkartmaya çalışalım. Gençler kırmızı efsanelerde e, Beckham var. Görmüş olduğunuz gibi Robson var. Irwin var, sol bek efsane. Bunlardan birini de isteriz. Gönder hocam diyeceğiz. Ama hocam kırmızı yan be. Evet gençler geç dedik. McTominay geldi. McTominay. O zaman bedava Ronaldo'muz da gelsin. Haydi hocam. Cristiano de Johnson Ronaldo. O Honda karşınızda gençler. Cristiano. Hoş geldin Ümidi ailesine kral diyoruz. doksan beşlik hali geldi gençler, mor. Ama biz doymuyorduk. Bir Ronaldo daha istiyorduk. Gönder hocam. Hem de kırmızı legend. Oy. İkonik moment gençler. Cristiano geliyor. Hoş geldin Ümidi ailesine kırmızı legend Ronaldo. Onu da aldık. Vay yavrum vay diyoruz gençler. Ve sırada bir siyah top daha. Gönder bakalım diyeceğiz. Nereye gidiyoruz? Bu sefer İspanya'ya gittik. Haydi hocam bir Messi. Bu takım tuttu ama forma oyuncu tutmadı. Piku geliyor. Piku. Evet, Pique'ye de hoş geldin diyelim gençler. Bitsin şu toplarımız bir ya. Birikmiş burada bir ton. Haydi bakalım hemen gönder diyoruz. Ve İtalya. Juventus. Cristiano Ronaldo. Üçüncü Ronaldo'muzu çıkarttık. Oha. Gençler kırmızı Legend halini çıkarttık. Mor efsane kartını çıkarttık ve normal halini çıkarttık. Bir videoda üç farklı Ronaldo çıkarttık. Yürü be. Hadi bakalım kırmızı Legend deniyoruz bir tane de. Yanmadı, yanmadı, yanmadı. Hocam James geldi, James. LeBron James geldi gençler. Dört tane siyah topumuz kaldı. Hadi hocam bu sefer nereye gidiyoruz? Bir Ronaldo daha mı geliyor? Yine mi Martinez ya?
Martinez de Armut Junior geldi. Bir kırmızı efsane daha gönder diyoruz gençler. Haydi Konami. Ama kırmızı yan Konami. Çıldırtma bizi Konami. Evet gençler, beyaz top. İshak geldi. Şimdi bize bir Black Ball gönder diyeceğiz. Ve Black Ball'umuzdan kim geliyor? Kaleci. Nerenin kalecisi lan bu? Leno. Arsenal'ın kalecisi. Leno geliyordu. Leno. O zaman bir kırmızı efsane daha istiyoruz. Haydi hocam bize bir Beckham gönder. Yanmadı. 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 Kardeş. Atla baba. Evet gençler, şu tarafa doğru aktık gittik. Gönder bir Black Ball. Gönder bir Black Ball diyoruz. İngiltere ve Sterling herhalde. yedi numara Manchester City, Delavi Sterling. Tamamdır, Sterling'i de aldık. Şimdi Black Ball gönder hocam. Nereye gidiyor e? İtalya'ya gidiyor e. Atla. Eriksen de Armutsen. Ama gençler üç tane Ronaldo çıkarttık. Yürü be. Bir tane daha kırmızı legend. Hadi hocam şuradan ya. Mobilde bile vermiyor Armut Keltoş Junior. Gençler şov geldi. Hemen sizlere bir legend daha patlatıyorum. Haydi Konami ya. Rodri geldi, siyah top. Kaldı mı başka topumuz? Yok gençler, güzel. Siyahları bitirmişiz. Artık sadece Manchester United deneyeceğiz. Gönder hocam. Ama Konami. Kalbimizi kırıyorsun Konami ya. Mobilde bari ver. Gençler gir çık challenge'ımızı mobilde deneyeceğiz. Çıktık. Girdik. Ve Manchester United dedik. Haydi oğlum. Yine yanmadı. Yine yanmadı, yine yanmadı. Rusya'ya da gitmezsin ya. Evet gençler, gönder diyoruz. Haydi Konami. Yanmadı.
Durma Konami yanmadı. İlkay Gündoğan siyah top. O zaman gençler son iki top. Haydi oğlum Jort. Son bir top. Haydi oğlum. Jortingen açmıyoruz lan. Senin olsun bütün kırmızı efsaneler. Gençler biz zaten üç tane Ronaldo çıkarttık sizlerle. Daha ne olsun diyorum. Ee, takımımız da bomba gibi zaten. Neredeyse hiçbir eksiğimiz yok. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bir Beckham tatlı giderdi orta sahaya efsane. Ama takım görmüş olduğunuz gibi dört dörtlük. Şuraya bakın, bir tane Messi'miz, bir, iki, üç tane Ronaldo'muz oldu. iki tane Messi'miz var. Biri de sağda hatta. Yani takımımız bomba gibi mobilde de. Arkadaşlar daha fazla pes mobil top açılımları için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.